Tahminen burada yer yok. Çünkü bisiklet turnuvası. Şöyle bir yaklaşalım bakalım nedir durum. Eğer bir aksilik varsa geri döneriz. Evet. Son çalışmalar var arkadaşlar. Hemen bir dönüş yapalım. Önümüzde güzel bir dev gibi bir tır var. Arkadaşlar şu yolda gördüğünüz tırlar Cumhurbaşkanlığı bisiklet turnuvası tırları. Şöyle yavaş bir teknik bir şekilde gideceğiz. Şu telefonla konuşmayı bırak da yoluna bak artık arkadaşlar. Abi bir hız yapıyorsun bir duruyorsun ya. Arkadaşlar bak, Atatürk eğitimciler. Şu önümüzdeki öküzü gördünüz mü? Bu öküzü siz yetiştirdiniz. Dolayısıyla bu adam öküz değil. Öküzü yetiştiren adam öküzdür. Duruyor, gidiyor, duruyor, kalkıyor. Elinde telefon. Oho, trafiğe bak. Şuradan çıkalım ya. Yolumuz var burada, güzel. Yukarıdan gelenlere biraz yol trafiği sıkıntısı var ama aşağıdan gelenlere bir sorun yok arkadaşlar. Bugün Cumhurbaşkanlığı bisiklet turnuvasının günüydü. O yüzden biraz trafik sabah 9-10'dan itibaren belirli bölgelere kaydırıldı. Çünkü senede bir kere yapılan bir aktivite, uluslararası bir aktivite olduğu için bölgeye de katma değeri var. Birazcık bölge yaşayanların biraz zaman olarak yorsa da ama bölgeye katma değerleri fazla arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle yapalım. Güneş yakıcılığı çok fazla. Biz ne yapalım biliyor musunuz? Şuradan bir dönelim. Bu güneş yakıcılığının durduğu andan itibaren bir turumuza devam edelim. Önce şöyle bir yavaş yavaş gezelim.